Evet arkadaşlar, Gaziantep tanıtım günleri İstanbul Yenikapı'da başladı. dört gün sürecek. on iki, on üç, on dört, on beş Eylül İstanbul Yenikapı'da Gaziantep'liler yöresel ürünler ve lezzetlerle birlikte olacak. Ayrıca Gaziantep'li yöresel sanatçıların konserleri bu alanda yapılacak. Yöresel oyunlar, folklor, baklava yarışması gibi çeşitli aktiviteler. Ama video çekerken yatay çeker. Evet arkadaşlar, Gaziantep tanıtım günlerinde yöresel ürünleri gezmeye devam ediyoruz. Burası da baklavacı Seyidoğlu Katmer.
Kolay gelsin ustam.
Sağ olun.
Nereden geldik?
Gaziantep.
Neresinden?
Seyitoğlu'ndan geliyoruz.
Seyidoğlu. Merkezinde mi Seyidoğlu?
Seyit, burada burada genelde yapılıyor.
Ha, burada yapılıyor.
Burada yapılıyor. Şöyle vereyim abi, tadına bak, bakmak isterseniz.
Yok, ben yemiyorum. Teşekkür ederim. Çiğ köfte alışkanlığım yok. Afiyet olsun sana. <laughs> Evet, dört gün boyunca sadece çiğ, çiğ köfte mi yapıyorsunuz burada?
Aynen, dört
Baklava çeşit.
Çiğ köfte. Yanında bizim baklavamız var.
Hep o da sizin, tamam, orayı da çekelim. Teşekkürler. Evet. Seyidoğlu ünlü bir markası aynı zamanda. Antep fıstığı yedi yüz lira kilosu. Fıstıklı dürüm, fıstıklı baklava. Muhteşem baklavalar sizleri burada bekliyor. Dört gün boyunca.
Şaka yapıyoruz.
Oo, Fatma ablacığım hoş geldin.
Abi fotoğrafta değil, lezzet. Bakacaksın tadına, öyle fotoğrafta her yerde izlersin.
Hadi bakın, pek çiğ köfte şeyim yoktur ama bir deneyelim.
Böyle bir lezzet yok. Senede bir kez geliyor buraya.
Nereden geldiniz?
Bu Antep'ten geldik de Urfa İstanbul firmasıyız. Aslımız Antep.
Aslımız Antep diyorsunuz.
Abla, abla çok uzak durma. Abla bir gel yakınlaş. Tadına bak.
Dört gün boyunca buradasınız.
Dört gün boyunca buradayız. Bu lezzetlerle size izletmeye çalışıyoruz.
Ne kadar çiğ köfte? Ne kadar kilosu?
Kilo olarak satmıyoruz, porsiyon olarak satıyoruz. yüz lira efendim.
Por- porsiyon yüz lira.
Evet.
İyi, güzelmiş, fiyatlar uygun.
Sen YouTuber mısın abi?
Evet, buranın sosyal ağı bende.
Öyle mi?
Evet, bütün Facebook, Instagram, Facebook yok.
İ B B mi?
Fazla soğan ister misiniz? Bırakayım içerisine.
Kolay gelsin. Kolay gelsin.
Arayıp da bulamazsan gel bana söyle. Arabi fellahi severim vallahi.
Siz hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Nasıl gidiyor işler?
Çok şükür hamdolsun kurbanım Allah'a. Allah'ın
Neresinden geldiniz Antep'in?
Antep'in çarşıdan, Tabakhana'dan.
Tabaka, Tabakhane.
Evet.
Anek markanız mı oluyor?
Heneğin olduğu yerde tatlı da olur, yemek de olur, muhabbet de olur, her şey güzellik olur. Heneğin olduğu yerde.
Her şey olur diyorsun.
Konuşmasını bilene.
Çok güzel. Kolay gelsin. Dört gün boyunca buradasınız.
Evet, dört gün boyunca buradayız. Hepinizi de bekleriz. Allah'ın izniyle siz olmadığınız sürece biz yokuz.
Evet, bekliyorlar. Yenikapı'da. Yeni Kapı'da.
Önemli olan sizsiniz. Biz de.
Damak tadı burada.
Siz beğeneceksiniz, haneye geleceksiniz.
Leblebi koydum tasa, doldurdum.
Buyurun, buyurun, buyurun. Hadi buyurun.
Haneye gel, haneye. İçinde haneye gel. Bir baklava bir enseri. Altından da eyvallah de.
Evet arkadaşlar, dört gün sürecek Gaziantep tanıtım günlerinde yöresel ürünler, yöresel lezzetler İstanbul Yenikapı'da on iki on beş Eylül iki bin yirmi dört tarihinde İstanbul Yenikapı'da sizleri bekliyor.
Bu üçünü biz kendimiz yaptık. Baharatı biz kendimiz yapmıyoruz ama açık konuşayım.
Kolay gelsin ustam. Hayırlı işler. Nereden geldi ürünler?
Antep abi.
At, merkez mi? Nasıl gidiyor işler?
Allah şükür baba ya.
İyi mi?
Yani ilk güne göre sakin ama güzel yani.
Bugün ilk gün, evet, daha ve, ve sezonun ilk, çok önemli, sezonun ilk etkinliği bu.
Hafta sonu olacağını düşünüyorum. Aynen öyle.
Herkes akın eder.
İnşallah herkesi bekleyik dayı valla bak. Tabi biz bilmem kaç bin kilometre yol geldik oradan buraya.
Evet, neresinden geldin?
Hepsini bekleyik.
Merkezden mi?
Ben merkez Elmacı Pazarı'ndan geldim buraya.
Elmacı Pazarı.
Abi.
Evet, Antepli kardeşimiz her şeyi getirmiş, bekliyor.
Her şey var bak. Her şeyi getirdim kendime. Bizim iki yüz ona.
Üzümler, baharatlar, biberler, kurumuş biberler, her şey var arkadaşlar.
Çekelim. Kolay gelsin ustam. Hayırlı işler.
Eyvallah abi, teşekkürler.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor işler?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
İyiyiz biz de.
dört yüz lira ablacığım.
Bu çiğ Antep fıstığı mı?
Antep'in tekin cinsi, evet.
Tekin cevizi.
Tekin cinsi fıstık.
Tekin cevizi fıstık.
Evet.
İlk defa görüyorum ben vallahi. Nasıl oluyor bu?
Abi bunun dış kabuğunu soyuyorsun. Hoş geldin. Böyle.
He.
Bakabilir miyiz?
Tabii ki. Bu yüzde doksan dokuz böyle çıtlak oluyor.
Ha şey.
Bunu açıyorsun. Böyle. Buyur abiye. Anlamadım oğlum.
Burada kısmet değil.
Evet.
Evet. Ne kadar? dört yüz lira. dört yüz lira kilosu. Evet.
Fiyatı ne kadar bunun?
dört yüz abi.
Ha, galiba.
Kavrulmuş. Bu da taze Antep fıstığı. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ ol abi, çok teşekkür ederim.
Merkezden mi yöresel? Yöre, yöres, merkezden geliyoruz.
Merkezden geliyoruz. Gaziantep. Evet.
Evet, yöresel lezzetleriyle Antep baharatçıları.
O Osman.
Evet.
Yok o şey eşki.
Ekşi ekşi.
Başka? O da iki tane.
Biber aldı. Toz biber aldı. Üç tane şey aldı.
Evet, Antep'in bütün yöreselleri, özel yapım baharatları hepsi burada gelmiş. Antepliler yoğun bir şekilde gelmiş buraya. Bu kırmızı kırmızı gömleklileri görürseniz tişörtlüleri Antepli bunlar arkadaşlar.
Bu, bu da sumak.
Çekilmiş değil mi? Allah.
üç yüz üç yüz altmış dokuz. üç yüz.
Hoş geldiniz, buyurun.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Bunlar ne? Tarhana abi.
Nasıl gidiyor işler?
Çok şükür abi.
Allah'ım bu şeyden daha güzel ya. Poşetten daha güzel.
Biraz tanıtalım.
Sen de böyle bir şeyler almak istemez misin?
Evet, dört, dört gün boyunca Antep burada arkadaşlar. Nereden geldin?
Antep'ten abi, şöyle vereyim.
Neresinden? Neresinden geldin?
Şahin Bey abi.
Şahin Bey'den gelmiş kardeşimiz. Dört gün boyunca İstanbul Yenikapı'da on iki on beş Eylül tarihlerinde. Neler var sende?
Siyah ceviz var, siyah üzüm cevizi, e, beyaz üzüm cevizi, domates, acı biber salçası, tatlı biber salçası, nar ekşisi, çeşit çeşit baharat.
Kolay gelsin.
Bereket versin. Bereket versin efendim. Ayaklarınıza sağlık. Sağ olun efendim.
Kaç tane elli mi?
Aynen.
Buyurun efendim, Antep'in en iyisi desek yalan olmaz. Kalite asla tesadüf değildir. Buyurun. Kendine değer verenlerin tek adresi diyoruz. Siz değerli müşterilerimizi bekliyoruz. Abla buyurun tadına bakın. on kiloya kadar yemek helal. Böyle abartı değil ha, ciddiyiz. Varsa ötesi buyursun. Nasıl abla? Antep tam yağlı. Nasıl? Yağlı. Bir de şuna bak. Yapar. Kaynasın ya. Bu da yok. Bu kaymaklı tereyağlı efendim.
Kolay gelsin. Sağ ol.
Kaymaklı ve tereyağlı Antep burada dört gün boyunca.
Antep geldi buyurun efendim. Antep geldi. Kalite geldi.
Hoş bulduk. Hayırlı işler, kolay gelsin.
Abi yaprak sumağımız var. Teşekkür ederiz. Yaprak sumağımız. İki senede bir üretiliyor bu. Bunu isterseniz değirmende de çekebiliyorsunuz kendiniz. Bu biraz iri çekimdir. Ee, tazedir. Buraya özel olarak getirdik.
Ne kadar kilosu onun?
Kilosu iki yüz elli ne kadar? üç yüz lira.
üç yüz lira kilosu, evet. Başka neler var?
üç yüz lira. Bey.
Güzel dövme biberimiz var, isotumuz var, kekimiz var, köfte harcımız var, karabiberimiz var, kimyonumuz var, nanemiz var, top kekimiz var, köfte harcımız var.
Evet.
Tarhanamız var, pestilimiz var, bastonumuz var, üzüm suyumuz var.
Taze baharatlar geldi buyurun.
Kara, Antep kara üzümümüz var, kurutulmuş. Güzel salçalarımız var, nar eşkimiz var, baharatımız var, kurutmalımız var.
Dört, dört gün boyunca İstanbulluları
Nasip olursa pazar günü akşam saat ona kadar buradayız.
buradayız, evet. Bekliyor arkadaşlar Antepliler.
Tadına da bakabilirsiniz, burada sunumlarımız var.
Nereden yöre olarak?
Antep İslahiye'den geliyor abi.
İsla, İsa, ne?
İslahiye.
İslahiye. Tamam.
Gaziantep İslahiye yerli
Taze baharatlarımız geldi buyurun.
Evet. İslahiye'den arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Değerli, değerli Mehmet, değerli Mehmet abimiz, onun oğlu güzel oğlu Halil Bey.
Acı tatlı salçalarımız var buyurun.
Böyle, böyle çekelim.
Buyurun abi.
Made in yerli burun salçalar.
Ama patlıcan da almanız lazım. Ne aldınız?
Kolay gelsin ustam.
Teşekkür ederim kardeşim.
Hayırlı işler. Nereden geldiniz?
Gaziantep. Gaziantep'ten.
Merkez mi?
Evet. Şey, Şahit, Şehit Kamil.
Şehit Kamil.
Evet abicim.
Evet, baklavalarınız on numara.
on numara. Fıstıklı baklava.
Bunlar
Dolmalarımız Gaziantep özgü.
bu.
Bu kara baklava. Kadayıf yok hanımefendi.
Bunlar fıstıklı.
Fıstıklı şöbiyetimiz. Özel şöbiyet diyoruz buna. Açık şöbiyet.
Evet.
Teşekkür ederim.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Teşekkür ederim.
Evet, dört gün boyunca Yenikapı'da Gaziantep'ten gelen arkadaşımız baklavalarla sizleri bekliyor. Evet. Evet, İslahiye'den gelmiş arkadaşlar. İslahiye biberi. Kolay gelsin ustam, hayırlı işler. Nasıl gidiyor işler? Hoş bulduk. Nereden geldiniz? İs İslahiye'den mi? İslahiye. İslahiye. Kolay gelsin. Hoş bulduk.
Perşembe, cuma, cumartesi, pazar dört.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Sağ ol abi.
Nasıl gidiyor işler?
İyi abi, şükürler olsun. Teşekkür ederiz. Tadına baktıralım istediğin ürün.
Nere Neresinden geldiniz Antep'in?
Nizip abi.
Nizip. Evet, Nizip'ten gelmiş arkadaşlar. Dört gün boyunca İstanbul Yenikapı'da çeşit çeşit organik yöresel ürünleriyle sizleri bekliyor.
Tadına bakın buyurun.
Bak ben çekeyim. Nereden geldiniz?
Antep'ten.
Antep'ten. Neresinden? Merkez mi?
Benim kayınvalidemler geldi. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Onlara yardım etmeye geldim.
Hmm. Orada mı? Kayınva. Kayınvalideniz o mu?
Yok o değil.
<laughs> Siz, siz nereden geldiniz?
Anne. Anne.
Trabzon'dan.
Aa, namaz kılıyor pardon.
Evet.
Ben de oturuyorsam.
Yöre olarak nerenin ürünleri?
Yüzde yüz Antep'in abi.
Yüzde yüz Antep. İlçesi falan değil değil mi? İlçesi falan değil. Ha, tamam.
Biberler İslahiye.
Biberler İslahiye. Başka? Anlat bakalım.
Antep Kırıkhan. Ay Antep Kırıkhan diyorum. Salça Kırık.
Salçalar Kırıkhan'dan gelmiş. Ee, bunlar ne? Çay mı?
Aynen abi.
Çaylar ne?
Abi çayların gelme yeri Sri Lanka.
Sri Lanka.
Urfa'da geliyor, dolduruluyor.
Hmm.
Antep'e geliyor, Antep'e dağıtılıyor.
Hmm. Ne kadar fiyatlar bunlar?
Bunların fiyatları üç yüz lira abi.
üç yüz lira. Bir kilo değil mi?
Yok abi dört yüz lira.
dört yüz lira.
Orijinal kaçak çay.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin.
Rica ederim abi, değil mi?
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Teşekkürler abi, hoş geldiniz.
Nereden geldiniz?
Gaziantep İslahiye abi.
İslahiye'den geldik.
Evet.
Salçalar oranın salçası.
Evet, İslahiye salçası Zümra Gıda olarak.
Evet. Organik ürünler, salçalar.
Domates salçası, tatlı salçamız, bu acı salçamız.
Nedir fiyatlar?
Acı ve tatlı salçam iki yüz T L, domates salçası yüz elli T L.
yüz elli T L. Evet, dört gün boyunca salça ve baharat çeşitleriyle arkadaşlarım sizi burada bekliyor olacak.
Bunlar abi.
İstanbul Yenikapı'da Gaziantep yöresel.
Bayram kömbesi ikram edeyim abi ben.
Nasıl?
Bayram kömbesi, İslahiye'nin yöresi. Tam organik abi tüm ürünlerimiz.
Evet, yüzde yüz organik ürünler,
Garantili ürünler.
yöresel lezzetler hepsi burada.
Fabrikasyon değildir.
Evet, İpek Evlik.
Şöyle.
Evet, güzel.
Bu ipektir, saf yaprak. Evlilikte hitap ettiğimiz iki buçuk numara. Bu acı severler için psikopat. Evet. Bu tatlı pul biberimiz abi.
Evet.
Burada acı tozu var, tatlı tozu var.
Evet, hep her çeşit, her damağa göre var diyorsunuz.
Bu evlilik tarhanamız. Evet, evet.
Kolay gelsin, teşekkürler.